Canım Hocam Akademi 8. Sınıf yeni nesil soru çözümlerine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine size işte karışık sorular hazırladım. Bugüne kadar olabilecek, çıkabilecek bütün sorularla alakalı. Bir bakalım şimdi ilk sorumuza hemen şöyle. Diyor ki aşağıdaki şekilde verilen dikdörtgen şeklindeki karton kare biçimde 4 parçaya ayrılmıştır. Tamam. Şimdi ne yapmışız? Bu dikdörtgeni öncelikle şuradan iki eşit parçaya bölmüşüm. Daha sonra bu parçayı ne yapmışım arkadaşlar? İki eşit parçaya bölmüşüm. 3 tane eş değil. Şunların ikisi birbirine eş. Şu da farklı bir kare oluşturmuşum. Güzel. Kare biçimdeki kartonlardan en büyüğünün alanı 3,24 desimetre kare. Bak şu karenin en büyüğünün alanı 3,24 desimetre kare ise en küçük karelerden birinin alanını soruyor. Yani ya şunun ya şunun alanını soruyor arkadaşlar. Çünkü bunlar birbirlerine eş. Şimdi baktığımda şöyle yapabilir miyim? Hatta farklı bir kalem alayım. Farklı olsun. 324 desimetre kare ise bunun alanı. Şimdi alan eşittir dedim. 3,24 desimetre kare. Bir kenarına ulaşmak için ne yapıyordum ben karekök konusunda? Karekök içine alıyordum. Yani kök içinde 3,24 yapacağım. Hatta nasıldı bu? 324 bölü 100'dü karekök içinde. Bu da 18 bölü 10 yani 1,8'e çıkar mı? Yani arkadaşlar bu karenin bir kenarı 1,8'e eşitmiş. Burayı bulduk. Peki ben şimdi bunların kenarları hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Nasıl yol izleyeceğim? Küçük karelerin her bir kenarını x kadar demiş olalım. Bunlar birbirlerinin aynısı olduğu için 2x, x'e x olacak. Peki şurası da bir kare arkadaşlar. O zaman burası da 2x kadar olur mu? Bak şuradan 2x geldi. O zaman burası da 2x, burası da 2x. Tamamdır. Neyi biliyorum ben? Şuranın 1,8 olduğunu biliyorum. Yani buralar 1,8'miş. O zaman 3x dediğim şey 1,8'e mi eşit? Hadi şuradan bir oluşturalım. Bak çok güzel geliyor cevaplar. 1,8 eşittir 3x. Peki x'i bulmak için ne yapacağım? Her tarafı 3'e mi böleceğim? Aa hocam virgüllü sayılar bölme işlemi çok zor, nasıl yapacağız? Hemen yapalım arkadaşlar. Bak virgülden sonra bir basamak var. Virgülden sonra hiçbir basamak yok. O yüzden şuraya bir tane sıfır atıp şu virgülü ortadan kaldırabilirim. Yani ne oldu arkadaşlar? 18 bölü 30 oldu. Peki ben bunu sadeleştirebilirim. Mesela 6 ile sadeleşir. 6'ya böldüm 3. 6'ya böldüm 5. Yani x eşittir 3 bölü 5'miş. Bunu buldum. Ne diyor? En küçük kareden birinin alanını soruyor. Hadi alan hesaplayalım. Yani x'in karesini mi soruyor? X çünkü şu karelerden bir kenarının uzunluğu x kadardı. X kareyi bulursam alanını bulmuş olacağım. Yani 3 bölü 5'in de ne yapacağım? Karesini alacağım. Yani 9 bölü 25'miş x'in karesi. Yani alanım.
Ama bunları virgüllü biçimde yazdığı için ondalığa çevirmem lazım. Yani burayı da 4 ile mi genişleteceğim? 36 bölü 100 oldu bak. Yani 0,36 diyebilirim alanı arkadaşlar. Güzel. İlk sorumuzu bitirmiş olduk. Gelelim diğer bir sorumuza. Diyor ki Seda'nın sarı, kırmızı ve mavi renkli oyuncak küplerinden aynı renkte olanlar eşit kütlelidir. Seda bu küplerle bir terazide aşağıdaki ölçümleri yapmıştır. Diyor ki 3 kırmızı, 2 sarı, 2 mavi. Toplamları 455 gram. 3 sarı, 2 mavi, 2 kırmızı 430 gram. Ya da 3 mavi, 2 kırmızı, 2 sarı 445 gram. Bunları vermiş. Devam ediyorum. Sonra bu küplerden 4 mavi, 3 sarı, 2 kırmızı olanı bir kutuya atıyor diyor. Buna göre bu kutudan rastgele seçilen bir küpün kütlesinin 60 gramdan fazla olma olasılığı kaçtır? Uzun bir olasılık sorusu ve arkadaşlar birazcık karışık bir soru. O yüzden tek tek anlamaya çalışacağız. Öncelikle şunu yapabilir miyim? Toplam şuradaki gram bazında kütlelerini biliyorum. Peki arasında bir ilişki kurmaya çalışalım. Mesela şu ikisi arasına baktığımda 3 tane kırmızı, 2 tane kırmızı, 2 tane sarı, 3 tane sarı, mavi. Yani aslında ben bunların farklarını alsam arkadaşlar, birbirlerinin arasında fark alsam. Ne olur arkadaşlar o zaman? 455'ten 430'u çıkarırsam 15 gramlık mı? Hayır, 25 gramlık bir fark var. Peki bu fark neye eşit? Şimdi maviler birbirlerini götürecek zaten arkadaşlar. Ne kaldı? Kırmızı eksi sarı mı kaldı acaba? Kesinlikle kırmızı eksi sarı. Kırmızı eksi sarı 25 grammış. Bunu buradan gördük. Bu ikisi arasındaki farka bakalım. Bu ikisi arasındaki farkta da kırmızılar zaten bak gitti. Birbirlerinden direkt çıktı. Ne kaldı? Sarı bir tane kaldı. Bir tane de mavi kaldı. O zaman mavi eksi sarı da 455'ten de 430 çıkarsa 15 gram kalır. Bak bunları buradan buldum. Şimdi işlemlerine birazcık geçeceğim. Tüm olarak toplam kütle sayısına bakacaksam. Toplam kütleden gidelim. Şunu bir alayım. 2 sarı, 3 sarı daha 5 sarı, 2 sarı daha 7 sarı. 7 sarı artı dedim. 3, 4, 5, 6, 7 tane kırmızı. Artı 2, 4, 5, 6, 7 tane de mavi var. Toplamda ne yapar? 455 artı 430 artı 445 arkadaşlar. Burayı bir toparlayacağım. 7 parantezinde sarı artı kırmızı artı mavi yazarsam toplamları ne gelir arkadaşlar? Toparlayalım. 5, 10, 10'un 0'ı elde var 1. 5, 8, 9, 13 elde var 1, 4, 8, 12, 13. 1330 gram mı yaptı burası? Aynen öyle. Peki her tarafı 7 ile sadeleştirelim. 7'ye bir bölelim. Sarı artı kırmızı artı mavi eşittir dedim. 7'ye bölersem Bir kere var. 63, 190 gram mı yaptı? Yani sarının, mavinin ve kırmızının toplamında ben 190 gram olduğunu buldum. Peki nasıl bir işlem daha devam edeceğim? Bak şunları daha kullanmadım. Öncelikle sarılar ortak olduğu için sarıların ortaklığından ben şöyle diyeyim. Kırmızı eşittir diyeyim şöyle. Ne yapacağım? Sarıyı buraya artı olarak atarsam 25 artı sarıya eşit değil midir bu? Mavi için de konuşalım. Mavi eşittir diyeyim. Sarıyı buraya artı olarak atayım. 15 artı sarıdır. Bak bunlardan yararlandım arkadaşlar. Şimdi gelelim şuraya. Şimdi sarı dediğim zaten sarı olarak kalsın. Kırmızı yerine 25 artı sarı yazalım. Mavi yerine de 15 artı sarı yazalım. Topladığımda arkadaşlar ne gelir buradan? 3 tane sarı artı 25 15 daha 30 40 yaptı. Eşitmiş 190'a. Yani ne yaptım? Birbiri cinsinden yazmaya çalıştım. Maviyi ve kırmızıyı sarı cinsinden yazdım. Oluşturdum, topluyorum şu anda. Bunu bu tarafa eksi olarak atarsam 3 tane sarı eşittir 150 yapar. Yani sarı buradan ne gelecek arkadaşlar? 50 gram. Bak bunu buldum. Artık sarıları biliyorum. Yani ben buradan yola çıkarak mavi ve kırmızıları bulabilirim. Hemen bulalım. Sarı 50 idi. O zaman mavi ne yapar? 65 yapar. Sarı 50 idi. Kırmızı ne yapacak? 75 mi yapacak? Bizden istediği şey şu. Kırmızı, mavi ve de sarıyı bulduktan sonra 3 tane benim şeyim var. Kırmızı, mavi ve de sarım var arkadaşlar. O zaman istenen tüm durum sayım 3. İstenen durum ne? 60 gramdan fazla olması arkadaşlar. 60 gramdan fazla ne var? 65 ve 75 var. Bak bu geçemedi sınırı. O zaman 2 bölü 3'tür cevap. Burası da bu şekilde oldu. Cevap C. Gelelim son sorumuza. Bu birazcık karışıktı. Bunu tekrar çözmeye çalışın. Diğer bir sorumuz da arkadaşlar şöyle. Bir spor mağazası futbol, basketbol, voleybol ve tenis topu satışlarından bir haftalık bir kampanya yapmıştır. Grafik 1'de spor mağazasındaki toplam kampanyadan önceki türlerine göre dağılım arkadaşlar. Yani topların satılmadan önceki dağılımı bu. Bu da grafik 2'de ise kampanyaya satılan topların dağılımı. Bunlar da satılan topların dağılımı. Bunlar kampanyadan önceki toplam toplar. Bunlar da kampanyadan sonra satılan toplar. Kampanya ile bu topların yarısı satıldığına göre kampanya bittikten sonra mağazaya gelen ilk müşterinin satın aldığı topun basketbol topu olma olasılığı kaçtır? Şimdi biz bunları aslında dün de yaptık arkadaşlar. 360 derece olarak düşünürsem tamamını. Aslında ne yapmam lazım? Buna 360x, buna da 360x yapmam lazım ki bunun üzerinden ilerleyeyim. Ama diyor ki bu bunun yarısı kadarmış. O zaman diyeyim ki şurası yine 360x kadar olsun. O zaman bu da bunun iki katı kadar olacağı için 120x kadar yap, 720x kadar yapalım bunu da. Şimdi buradan işlem yapalım. Öncelikle bizden istediği şey ne? Basketbol topları. Buradaki basketbolların neyi? Yüzdesi, yani daha doğrusu derecesi 100.
Diyorum ki ilk şey için 720 toplam neyimdi arkadaşlar? Top sayımdı. Ben şimdi ne yapacağım burada? Çarpı diyeyim hatta. X'ini bile yapmayayım. Basketler zaten 100 dereceydi ya. 360'da 100 derece. Şu sıfır şunu götürsün. Hatta sadeleştirme de yapalım arkadaşlar. Şuradan 20 gelsin. 20 çarpı 10'dan 200 tane top burada var. Yani toplam satılmadan önceki top sayısı bu. Satılanların bir de miktarlarını bir bulalım. Bunlar da arkadaşlar 360 dereceydi. 360 çarpı basketler 90 derece. 90 bölü 360 yapıyorum. Ne yapalım şuradan da? Şöyle 4 gelsin. Şuradan da 90 gelsin. Yani benim elimde 200 tane basketbol topu vardı. Ne yaptım? 90 tanesini sattım. O zaman ne kadarı kaldı? 200'den 90'ı çıkardım. 110 tane top mu kaldı geriye? Diyor ki her şey olduktan sonra, kampanya bittikten sonra, yani satılanlar satıldı artık. 110 tane elimde basketbol topu var. Satın aldığı bir topun diyor basketbol topu olma olasılığı kaçtır? Toplamda zaten benim 360 tane topum vardı. 110 tanesi geriye kalan, yani 110 tanesinin içinden bir tanesini çekmemi istiyor. İstenen top sayısı. Sıfırlar gitti. Cevap 11 bölü 36 olmuş oldu. Cevap Adana. Güzel. Şimdi bugünkü dersimizi burada bırakalım arkadaşlar. Bunlarla ilgili siz de mutlaka sorularınızı çözün. Yapamadığınız soruları yine atmaya devam edin. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.